Mesela aynı şey Nebi kelimesi. Nebi haberci demek. Şimdi bir peygamber çıkıyor ortaya. Bir müsemma, yani bir ortada bir yeni bir varlık var. Bu varlığa bir isim verilmesi lazım. Dolayısıyla o nebi ya da rasul, hani bunlar daha önceden de var ama elçi, haberci anlamına geliyor. Bir anda çok özel bir varlığın ismi olarak kullanılmaya başlanıyor ve daha önceki sözlük anlamları artık geri plana itiliyor. Yeni ıstılah, örf haline geliyor. Dolayısıyla Nebi deyince yani işte sıradan bir haberci değil, yani Allah'tan haber getiren peygamber anlaşılıyor. Ya da Resul denilince hakeza. Mesela Kur'an dediğimizde de öyle. Yani yeni bir kitap ortaya çıkıyor. Bu kitaba bir ad verilmesi lazım. O da Kur'an adı veriliyor. Dolayısıyla yani önce bir yani varlık değişiyor. Müsemmalar ortaya çıkıyor. İsimlendirilecek olgular, nesneler, varlıklar ortaya çıkıyor. Ve mevcut kelime hazinesinden bazı kelimeler onlara isim olarak veriliyor. Ama bunların artık eski anlamları devre dışı kalmış oluyor. Yani dolayısıyla burada yeni bir yani sosyal lingüistik bir olgu, yani medeniyetin ortaya çıkışıyla beraber evet,
Şimdi burada çok önemli bir husus var. Bunu kesinlikle burada konuşmamız lazım. Mesela şöyle bir şey. Acaba Peygamber Efendimizin yaşadığı dönemde sahabenin işte hac denildiğinde sahabenin işte hac anlayışı falan diye bir şeyden bahsedilebilir mi yani?
yani anlayış diye bir şey yok. Yani soyut bir şey değil bu. İçinde yaşadıkları şey zaten.
Haccın kendisi.
İnşa ettikleri, kendi inşa ettikleri ve bizzat içinde yaşadıkları bir olgudan bahsediyorlar.
Evet. Evet.
Yani böyle anlayış, tasavvur, yorum falan dediğimizde sanki uzakta bir şey var.
Yorum, tevil, değil mi?
Hani sen de kafanda tahayyül ediyorsun. Yani tasavvur ediyorsun veya algılıyorsun. Yani ondan öte bir şey yani içinde yaşadığı bir olay.
Senin varlığının bir parçası.
Evet.
Sen o fiili gerçekleştirerek aynı zamanda Müslüman oluyorsun.
Evet.
Müslüman olmanın mütemmim cüzü olarak hac söz konusu.
Evet, evet, evet. Evet, yani kendini onunla inşa ediyorsun. Kendini onunla tanımlıyorsun. Bizzat onun içinde yaşıyorsun ve varlık olarak da onun bir parçasısın zaten. Yani bu böyle ne bileyim uzaktaki bir olguyu işte algılamak, tasavvur etmek, tahayyül etmek gibi bir olay değil.
Yani karşıda bir tane resim var sanki.
Evet.
Böyle müzeyi gezerken bakıyorsun, onu algılayıp sonra yorumluyorsun, değil mi?
Evet.
Şimdi böyle bir şey değil.
Evet.
Yani sahabe ile Peygamber Efendimiz, sahabe ile Kur'an-ı Kerim arasındaki irtibat Müzeyi gezen insanların bir resme bakıp, müzedeki herhangi bir nesneye bakıp onunla kurduğu bir irtibat, bir algı ve algılama ve yorumlama ilişkisi, anlayış ilişkisi değil.
Evet. Evet.
Nedir? O zaten kendi hayatlarının bir parçası, varlıklarının bir parçası, varlıklarının bir parçası olarak daha sonra bilginin konusu haline geliyor. Bu çok önemli yani.
Evet.
Bu genellikle özellikle 20. yüzyılda bu kartezyen tavırla birlikte işte bilgi, suje, nesne, özne nesne ilişkisi falan, suje,
Bu kartezyen tavır dediğinizi birkaç cümleyle açıklarsanız iyi olur hocam.
obje ilişkisi gibi.
Nedir kartezyen tavır?
Kartezyen tavır esas itibariyle işte şeyle
Bilgiyi nasıl tanımlıyor kartezyen tavır?
özne var.
Obje ile suje arasında ilişki.
Bir karşısında yani bir ruh var.
Özne nesne ilişkisi.
Bir ruh var, bir beden var. Bir ben var, bir ben dışı var. Ve ben dışını adım adım kendisi inşa ediyor, kuruyor.
Evet.
Descartes de onu çok yani o Discours de la Méthode'da metot üzerine konuşmalı. Adım adım görebilirsiniz. Orada Descartes kendisi adım adım etrafındaki dünyayı, hatta Tanrı'yı adım adım nasıl kurduğunu, nasıl tasavvur ettiğini anlatır. Sonra da Schopenhauer der ki, Kartezyen tavrın gayet güzel bir özeti olarak, irade ve tasavvur olarak dünya.
Hı hı.
Yani dünya irade ve tasavvurdan ibarettir. Şimdi ben ne istiyorum, ne tasavvur ediyorum? Böyle bir şey. Şimdi yaygın olarak
Yani ben nasıl algılıyorsam hakikat odur. Ben nasıl irade ediyorsam, nasıl inşa ediyorsam odur gibi bir,
hakikat odurun dese yine razıyız. Hakikat diye bir şey yoktur.
evet.
Her şey benim tasavvurlarımdan ibarettir.
Tasavvurlarımız. Evet.
Ve işin ilginç tarafı, bak şeyde 20. yüzyıl maalesef dini ilimlerle iştigal eden insanların önemli bir kısmının dilinde bu yerleşti.
Mesela şimdi sünnet tasavvuru deniliyor.
Mesela sünnet tasavvuru, peygamber tasavvuru, Kur'an tasavvuru.
Yani bu tasavvur o yani Descartes'çi bilgi anlayışını yansıtan bir algı, yani bir kullanım,
Tabii orada yani peygamberin kendi hakikati yok. yok.
peygamber tasavvuru, sünnet tasavvuru, hadis tasavvuru diye kullanılıyor.
Evet. Evet. Kur'an tasavvuru. Yani şimdi hatta Allah tasavvuru.
Evet.
Yani şimdi baktığınız vakit yani burada sanki şeyde kendinde bir varlık olarak kendinde bir peygamber mevcut değil.
Evet.
Kendinde bir Kur'an-ı Kerim mevcut değil. Kendinde bir sünnet mevcut değil. Sadece etrafta algılar var.
Sahabenin farklı farklı algıları var. Başkalarının farklı farklı algıları var. Mezheplerin farklı farklı algıları var.
Ve bilimin mevzusu da bu algılar, bu tasavvurlar.
Evet, bu kadar.
Yani biz işte sünnet tasavvurlarını inceliyoruz.
Evet.
Sünnetin kendisini değil de, yani sünnetin kendisi yok zaten.
Evet.
Tasavvurlar var. Biz de bu tasavvurları inceliyoruz. Hadis değil de hadisin hakkındaki tasavvurları inceliyoruz. Peygamberi değil de peygamber hakkındaki tasavvurları inceliyoruz. Noktasına iş gitmiş oluyor.
Tabii dolayısıyla bugün özellikle gerçekten çok hassas olunması gereken şey şu.
Evet.
Peygamber haktır ve onun bir hakikati var. Ve onun hak olması ve hakikatinin olması, hatta hakikati bize sunması bizim hareket noktamız.
Hı hı.
Ve bu hareket noktası derken de ne güzel formül halinde getirilmiş. Biz bunu şehadetle dile getiriyoruz. Diyoruz ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
Evet.
Yani bu şey değil. Ben işte Hazreti Peygamber'in peygamber olduğunu yorumlayarak benim yorumuma göre o peygamber olmalı. Benim anlayışıma göre o peygamber olmalı demiyoruz.
Yani peygamber sahabe için bir tasavvur değil.
Tabii ki.
Ve hadis bir tasavvur değil.
Tabii ki.
Yani beraber yaşadıkları ve beraber bir medeniyeti, bir gerçekliği birlikte inşa ettikleri bir insan.
Ne demek tasavvur?
Yani sanki bir hayal ürünü, bir algı ürünü değil.
Evet, yani bu çok önemli. Yani şeyin bunun üzerinde gerçekten yani bunun çok iyi farkında olmak lazım. Aksi takdirde böyle postmodern söylemlere kendimizi kaptırırız. Sonra şeyler söz konusu olduğunda postmodern söylem denildiğinde kastedilen şey hakikat diye bir şey yoktur.
Postmodern söylem deyince ne kastediyorsunuz hocam? He, varlığın hakikati yoktur. Bizim algılarımız.
Evet, algılar vardır ve yorumlar vardır. Her şey algılar ve yorumlardan ibarettir.
Evet.
Bu.
Dolayısıyla yani işte hadiste algı ve yorumlar, peygamber algısı yorumu, sünnet algısı yorumu ve bilimin konusu da hakikat değil, algılar ve yorumlar.
Yine devam ediyor tabii bu bir adım sonrasında. Din diye bir şey yoktur, İslam diye bir şey yoktur. İslam algıları, evet.
İslam algısı, İslam tasavvuru. Evet.
Ve bu çerçevede çeşitli mezhepler vesaire de İslam'ın yorumlarından ibarettir.
Mesela siz şimdi mesela sahabenin hadis tasavvuru, sahabenin peygamber tasavvuru gibi bir kullanıma kabul etmiyorsunuz.
Hayır, bu ifade hakikate uymuyor. Gerçekten muvafık değil.
Evet. Yani onun yerine ne demek lazım sizce?
Peygamber Efendimizle irtibatı.
Evet, yani sahabeye göre peygamberimiz demek lazım değil mi?
Ha, hem o hem de yani Peygamber Efendimizin sahabenin Hazreti Peygamberle irtibatı ki, irtibatı ne demek?
Evet. Evet.
Hazreti Peygamber onların bir adım önünde yürüyen bir ne diyelim numunesi, misali, örneği.
Hı hı. Evet. Bir hakikat, bir tasavvur değil yani.
Tabii ki hakikat.
Evet.
Ve burada zaten insanların kafasını karıştıran taraf şurası. Özellikle Peygamber Efendimiz söz konusu olduğunda tabii ki Peygamber Efendimizin her sözü ve her fiili her sahabi tarafından aynı şekilde anlaşılmıyor.
Evet.
Bu doğru. Ama her fiili yani ama bazı fiilleri bütün sahabe tarafından aynı şekilde anlaşılıyor.
Evet. Üzerinde icma edilenler var, ihtilaf edilenler var.
Tabii. Şimdi üzerinde icma edilen şey ne demek? Üzerinde icma edilen şey şeyde oturup sahabenin icmaı dediğimiz şey bir araya gelip Peygamber Efendimiz de şöyle bir kenara koyup şimdi burada peygamber var. Bu peygamberin şu fiili hakkında bir müzakere yapalım bakalım. Müzakere neticesinde ne ortaya çıkacak demiyorlar yani. Böyle bir şey yok.
Bir beyin fırtınası, bir atölye çalışması, sempozyum falan yapmıyorlar yani.
Değil mi? <laughs> Öyle bir şey söz konusu değil. Burada nedir? Orada Peygamber Efendimiz var. Peygamber Efendimiz o var ve orada kendi mertebelerine göre yani akıl, bilgi, birikim, ilgilerine bağlı olarak orada bir hakikat olarak mevcut olan Peygamber Efendimizle irtibat kuruyorlar. O irtibat noktasında da bakıyorsunuz mesela Peygamber Efendimizin diyelim işte normal bir insan olarak bedeni var tabii ki. İşte saçları var, sarığı var, kılığı, kıyafeti, işte konuştuğu vakit ses çıkarıyor. İşte bunların hepsini bütün sahabe tabii ki algılıyor ama sahabe arasında mesela gözleri görmeyenler de var.
Evet.
Yani şimdi gözü görmeyene Peygamber Efendimizin acaba işte yüzünün rengi nasıl diye soracak olsan renk konusunda sadece etrafında duyduklarını anlatacaktır.
Evet.
Yani onun Peygamber Efendimizin simasıyla alakalı yani aynel yakin bir bilgisi yok.